arkadaşlar değerli basın mensuplu dostlarım bugün 18 Mayıs 2021 yani 19 Mayıs e, Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıktığının çıktığının yıl dönümünün bir gün öncesi e, ve biz şu anda Cumhuriyet Halk Partisi İçişleri önündeyiz gece saat 01.25 e, arkada gördüğünüz pankartların Halkı, AKP Gençlik Kolları Tarsus Örgütü tarafından asıldığına dair bir pankart var. Ve pankartlarda da pankartlarda da 128 milyar dolar nerede sorumuza cevap vermeye çalışan bir yapının, bir düşüncenin olduğunu görüyoruz. Ancak pankartları inceledim. Halen 128 milyar dolar nerede sorusunun cevabını göremedim. Ben 28 milyar dolar nerede cevabının sorusunun e, tam olarak AKP'ye gönül veren, AKP'de yönetici yapan, yapan tüm idareciler tarafından verilmesi yönünde demokratik ifade özgürlüğünü kullanmasından yanayım. Lütfen 128 milyar dolar nerede sorusuna cevap versinler. Bu sorunun cevabını vermek üzere Hükümet Halk Başsavcı İşe Örgütü binası hazırdır. Her zaman emirlerine amadedir istedikleri şekilde ispat külfeti de kendilerine ait olmak üzere 128 milyar dolar nerede sorusunu ilçe örgütümüzde cevaplayabilirler. Biz bu soruyu sormaya devam edeceğiz. Onlar da korsan bir şekilde gece yarısı bunları asmak zorunda kalmasınlar. Gerçekten halkın önüne gündüz şeffaf bir şekilde çıksınlar. 128 milyar dolar nerede diye sorduğumuz sorunun cevabını şeffaf bir şekilde versinler. Afiş bastırsınlar, broşür bastırsınlar. Partimi binamıza assınlar. Halkımız da, milletimiz de 128 milyar dolar nerede sorusunu cevabını da almış olsun. Birine peşkeş bir şekilde başka şeyler mi yapıldı? Halkımız aydınlansın.